Yakışıklım sen, çok güzelsin sen maşallah. Allah sana cennet versin, cennet nasip etsin. Yüzündeki ifade çok sevecen, çok neşeli, iyi bir insan olduğunu anlaşılıyor. Allah cennet kardeşi etsin.
İnşallah.
Ee, merhamet etmeyene insan merhamet etmiyor olamaz. Allah merhamet etmez. Yanlış, merhamet edin, etmeyene merhamet olunmaz dedi, Allah içindir o. Yoksa da merhametsizdir de mesela ne yapar? Allah sevgisi adam yaralamıştır, dövmüştür falan. E biz de elimize zincir alıp adam dövecek halimiz yok. Biz ne yaparız? Hukuki müdahalede bulunuruz. Adli yönden meseleyi hallederiz. Yani yoksa şimdi sen böyle gaddarlık yaptın, al sana ulan, al sana ulan diye karşılık vermeyiz. Şimdi o anlama gelir o. Allah merhamet etmez. Yani ahirette gittiğinde cehenneme gider. O anlama geliyor. Mesela Peygamberimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, merhamet edin, merhamet olunasınız. Allah merhamet eder. Mesela merhamet etmeyene merhamet edilmez. Yine Peygamberimizden hadis. Affedin, af olunasınız. Bak, affederseniz af olunsun. Affı kim yapacak? Allah yapacak. Orada insan yapacak anlıyorlar, o yanlış anlıyorlar. Peygamberimiz diyor ki yazık laf ebesi olanlara. Bu gevezeler var ya, boş konuşan. Türkiye'de bayağı var. <laughs> Ee, yazık günahlarına bilerek devam edip istiğfar etmeyenlere diyor Peygamberimiz. Halbuki istiğfar etmeleri lazım. Yani Allah'a sığınmaları lazım günahların bağışlanması için.
İnşallah. İnşallah.